Herkese merhaba, ben Melisa. Bugün sizinle iki bin yirmi beş yılı bitmeden yaklaşık bir iki buçuk ayımız falan var. Bu iki buçuk ayda okumak istediğim, e, kitaplardan bahsedeceğim. Kitaplığımda okumadığım yüz on beş tane kitabım var şu an itibariyle. Yani bu aslında çok fazla, e, sayıya tekabül ediyor. O yüz on beş kitabın içerisinden okumak istediğim, bu yıl bitmeden özellikle okumak istediğim yirmi yirmi beş kitabı göstereceğim size. Hemen başlamak istiyorum. Klasiklerle başlayacağım ilk olarak. Jack London'dan Yıldız Gezgini'ni okumak istiyorum. Yani Jack London'ı zaten ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuzdur beni takip ediyorsanız. Martin Eden'ı okudum. Kızıl Veba'yı okudum. Bayıldım ikisine de. İki kitabını daha okudum. Onları o kadar çok sevmedim. Ama Martin Eden'la Kızıl Veba'yı çok sevmiştim ve bence bu kitabı da çok seveceğim. Yani Yıldız Gezgini böyle benim ruhumda çok farklı bir yere dokunacakmış gibi hissediyorum. Bu yüzden ilk olarak yıl bitmeden bu kitabı okumak istiyorum. Ardından bir gotik edebiyat eseri olan şöyle Friedrich Schiller Hayalet Gören kitabını okumak istiyorum. Zaten bu da kısa, hemen okunur diye düşünüyorum. Bir sonraki kitabımız Sir Arthur Conan Doyle'dan, yani e, meşhur Sherlock Holmes serisinin yazarı olan e, Sir Arthur Conan Doyle'dan Tekinsiz Hikayeler. Bu kitabı çok merak ediyorum çünkü yine bu da e, az önce gösterdiğim Hayalet Gören kitabı gibi daha karanlık temalı e, bir kitap olduğunu hayal ediyorum. Yani hem isminden hem de görselinden, kapağından böyle bir izlenim e, uyandı bende. Bu yüzden mutlaka bu yıl bitmeden bu kitabı da tam böyle vaktiyken, sonbahar, kış vakitlerindeyken okumak istiyorum. Ardından benim en sevdiğim yazarlardan biri olan Mary Shelley'den Türkçe'ye çevrilmiş ve benim okumadığım son kitabı kaldı. Son İnsan. Biraz kalın bir kitap ee, ama çok okumak istiyorum bunu. Apokaliptik edebiyatın e, ilk örneklerinden, ilk modern örneklerinden biri olduğu için de çok merak ediyorum. Mary Shelley olduğu için ekstra merak ediyorum. Bu da mutlaka bu yıl bitmeden okumak istediğim kitaplardan biri. Zaten bunu bitirince Mary Shelley'nin Türkçe'ye çevrilmiş kitaplarıyla ilgili bir video yapmak istiyorum. Hepsiyle, hepsinden bahsettiğim bir video yapmak istiyorum. Ardından Homeros'un İlyada ve Odysseus'ını okumak istiyorum. Yani çok istiyorum bunları okumayı ve bunlardan sonra okumak istediğim bazı kitaplar da var. Ama öncelikle bunları okumak istiyorum. Yani bilmiyorum bu yıl okuyabilir miyim ama yani gerçekten artık okuyup bu kült eserleri okudum ben <laughs> demek istiyorum. O yüzden iki bin yirmi beş bitmeden okumak istediğim diğer iki kitap da bunlar. Son olarak son klasiğimize geçtik. Dostoyevski'den Suç ve Ceza. Ben Dostoyevski'den birkaç kitap okudum. Ee, bu kitap beni çok korkutuyor ama. Ben bunun tiyatrosuna gitmiştim arkadaşımla birlikte üniversitedeyken. Tiyatrosunu çok sevmiştim. O da e, tiyatrosundan sonra bu kitabı okudu ve çok sevdi. Ee, ve dedi ki hani sen de oku mutlaka. Sürekli söylüyor bana <laughs> oku oku diye. Ama yani ben korkuyorum bu kitaptan. Psikolojik olarak beni çok etkileyecekmiş gibi hissediyorum. Bu yüzden böyle bir e, çekingenliğim var e, bu kitaba karşı. Ama tam artık iki bin yirmi beş yılı bitmeden bu kitabı okuyacağım, bitireceğim.
Umuyorum ki. Umuyorum, kendimden bunu bekliyorum çünkü. Bundan sonra da Karamazov Kardeşleri okumayı istiyorum. Aslında onu ben daha çok merak ediyorum. Ama önce Suç ve Ceza'yı okuyacağım. Ondan sonra Karamazov Kardeşleri okuyacağım. Klasiklerimiz bu kadardı. Şimdi diğer kitapları göstermeye başlayacağım. İlk olarak bir Türk yazardan bahsetmek istiyorum. Onun bir serisini göstermek istiyorum. Ali Teoman'dan Konstantiniye üçlemesi olarak geçen bir seri var. İlk olarak Uykuda Çocuk Ölümleri, ikincisi Kara Delik Güncesi ve üçüncüsü de Gecenin Atları. Ben bu seriyi çok merak ediyorum. Ali Teoman'ın Bir Garip Cindi Zümrüt Anka kitabını okudum ve diline bayıldım. Yani dili beni kendine çok çekti. Ee, bu yüzden de hiç düşünmeden, hiç konusuna bile bakmadan bu serisini aldım ve bu yıl en azından ilk kitabını, e, serinin hepsini bitiremesem de yıl bitmeden en azından e, serinin ilk kitabını okuyup bitirmek istiyorum. Umuyorum ki e, okuyabilirim. Çok fazla gördüğüm bir e, yazar değil açıkçası Ali Teoman ama e, çok sevenlerin olduğunu da gördüm. Bu yüzden eğer siz okuduysanız Ali Teoman'dan başka bir kitap ya da bu seriyi okuduysanız yorumlarınızı mutlaka yazmanızı istiyorum. Yani beğendiniz mi, nasıldı? Benim çok görmediğim bir yazar dediğim gibi. Eğer zaten seriyi okuyup bitirip çok seversem mutlaka seri üzerine tek bir e, kitap yorumu videosu çekerim. Ardından Açlık Oyunları serisinin dördüncü kitabı Kuşların ve Yılanların Şarkısı. Ben Açlık Oyunları'nı okudum. İlk üç kitabı, çıkan beşinci kitabı da Hasatta Gündoğumu, onu da okudum ve çok sevdim. Ama ben bu kitabı okumamıştım. Filmini izlemiştim. Filmini hiç sevmemiştim. Yani oyunculukları, özellikle de başrolün oyunculuğu bence kötüydü. <laughs> Çok da sert bir yorum yapmak istemiyorum ama hiç beğenmedim oyunculuğunu. E, filme de yani böyle çok ölüp bitmedim ama e, filmini izleyenler kitabın daha iyi olduğunu söylüyorlar. Bu yüzden zaten Suzanne Collins ne yazsa ben okurum da orası ayrı. Bu kitabı da bu yıl bitmeden okumak istiyorum. Seneye de, seneyeydi galiba, Hasatta Gündoğumu'nun filmi gelecek. Onun için de çok heyecanlıyım. Çünkü cast seçimi benim hoşuma gitti. Oyuncu seçimleri. Ee, onu da izlemek için sabırsızlanıyorum. Ama Kuşların ve Yılanların Şarkısı'nın filmini çok sevmemiştim yani. Onu da söylemem gerek. Ardından yine bitmemiş bir serimiz var. Yani çok fazla biliyorsunuzdur eğer fantastik okumayı seviyorsanız. Kral Katili Güncesi'nin ilk kitabı Rüzgar'ın Adı. Şimdi neden sadece bunu aldım? Çünkü bunun ikinci kitabı çok kalın. Bakın bu bile normal bir kitapla kıyaslandığında şöyle koyayım. Yani boyu daha uzun e, ve daha küçük yazıları var. Yani okuması zor bir kitap ki bu da kalın bir kitap. Bunun ikincisi bundan da kalın. E, bu yüzden en azından bu yıl bitmeden bunu okuyayım. E, ikinci kitabını sonra önümüzdeki yılda okurum diye düşünüyorum. Bu seriyle ilgili şöyle bir e, handikap var. Seri bitmedi. Yani üçüncü kitap bir on yıldır falan yazılmıyor galiba. Yani yazar işte yazdım, yazacağım, üstünden geçiyorum falan gibi şeyler söylüyormuş ama bir türlü yayınlamadı. E, Bu yüzden muhtemelen bu seri tamamlanmayacak. Ama olsun, çok öneriyorlar. Bu yüzden de çok merak ettiğim fantastik bir seri. Yani ben fantastik okumayı seviyorum. Böyle biraz daha kült fantastik eserleri bunun gibi. Bunun da öyle olduğunu duydum. Ama bakın yani yazar o kadar küçük ki. Buna benim gerçekten böyle e, başlayıp bir de yedi yüz otuz altı sayfa.
Neyse, okuyacağım. <laughs> Okuyacağım, okuyacağım. Bu kitabı da okumak istiyorum yani. Ardından bu fantastik seriyle hiç uzaktan yakından alakası olmayan bir serinin üçüncü ve dördüncü kitaplarını göstereceğim. Üçüncü kitabı Altıyı Kurtarmak, dördüncü kitabı Altıyı Kazanmak. Hep de kalın kalın kitaplar seçmişim kendime, neyse. Bu iki kitap Tom'un Erkekleri serisinin üçüncü ve dördüncü kitapları. Birinci ve ikinci kitaplarını ben okudum. Hatta kanalda yorumladım. Spoilerlı ve spoilersız olarak yorumlarına kanaldan ulaşabilirsiniz. İlk iki kitabın ana karakterleri başka bir çiftti. Bu kitabın ana karakterleri de yine serinin ilk iki kitabından tanıdığımız başka karakterler. Bu yüzden bu iki kitabı böyle birlikte okumak istiyorum. Ve mutlaka buna da bir yorum videosu gelecek. Çünkü Tom'un Erkekleri serisi benim çok sevdiğim bir seri oldu. İlk iki kitabı. Yani bunları da seveceğimi düşünüyorum. Yalnız bu da çok kalın. Yani neyse, okuyacağız. Kış demek kalın kitaplar demek ama. Böyle böyle de bir şey var. Biraz farklı türde bir eser göstereceğim. Nietzsche Ağladığında. Psikoloji kitabı okuyanlar genelde bu kitabı çok fazla öneriyorlar. Benim de çok gördüğüm bir kitaptı. Alalı da epey oldu açıkçası. Ama bir türlü elim bu kitaba gitmedi. Hep korktuğum bir kitap oldu. Umuyorum ki bu yıl bitmeden bu kitabı da okuyacağım. Ardından çok az kitabımız kaldı. Okuduğum bir seri var. Gümüş Yürek serisi. Onun ikinci kitabını okumak istiyorum. Bilinmeyen Lanetin Kederi. Bunun üçüncü kitabı da bu yıl bitmeden gelecek diye biliyorum. O geldiğinde yıl bitmeden onu da okurum. Bunu da okurum. Sonra üçüncü kitap final olacak diye biliyorum zaten. Bu üç kitaba bir yorum videosu çekerim diye düşünüyorum. İlk kitabını sevmiştim. Eksikleri olsa da bence sevdiğim bir kitap olmuştu. Yani yazarın dilini çok sevmiştim. İkinci kitabı da bu arada yani gerçekten bunların ilk kitabını da göstereyim size. Yani kapak tasarımları inanılmaz güzel. Şöyle. Yani bilmiyorum. Çok hoşuma gidiyor. Bu da fantastik bir eser. Anlamışsınızdır bence zaten e, kapağından da. Çok merak ettiğim bir kitap. Artık bu yıl okumak istiyorum. Üçüncü kitabı geldiğinde de üçüncü kitabını da okumak istiyorum. Dediğim gibi bir tane e, yorum videosu mutlaka çekerim diye düşünüyorum. Ardından yine e, son Türk yazarımızı göstereyim. Murat Menteş'ten Afili Hafiye'yi okumak istiyorum. Bir de Fink kitabını okumak istiyorum. Ben e, Murat Menteş'ten Ruhi Mücerret'i okudum. E, bu yıl ve çok sevdim. Dilini inanılmaz sevdim. Bu iki kitabını da okumak istiyorum. Şöyle göstereyim. Çok yani dilini çok sevdiğim için muhtemelen bu iki kitabını okuduktan sonra da bunları da o kadar çok seversem Ruhi Mücerret kadar diğer kitaplarını da alıp bu yazarın bütün külliyatını bitirmek istiyorum. Ben çünkü böyle yazar bazlı okuma yapmayı çok seviyorum. Yani bir yazarı sevdiysem o yazarın bütün kitaplarını alıp okumak istiyorum. Muhtemelen Murat Menteş de benim bütün kitaplarını okuduğum bir yazar olacak. Sonraki okumak istediğim kitap Vampir Kanı. Bu Dracula ile aynı yılda çıkmış aslında, Dracula kitabıyla, ama Dracula kadar ünlü değil. En azından ben o kadar çok görmedim. Çok merak ettiğim bir kitap. Bu kitabı okuduktan sonra da böyle vampir mitinin öncülerinden olan, öncü kitaplarından olan dört beş kitap hakkında bir video çekmek istiyorum. Çünkü ben böyle vampir e, temalı kitaplar okumaya daha çok yeni başladım. Gerçi bu yıl falan başladım. E, bu yüzden bu kitabı da okuduktan sonra hem Dracula hakkında hem bu kitap hakkında hem de böyle iki üç kitap daha var. Vampir mitinin öncülerinden olan iki üç tane daha kitap var. Onlar hakkında da böyle bir video çekmek istiyorum mutlaka. Bu kitabı da okudum. Eğer bu kitabı okuduysanız yorumlara yazar mısınız? Nasıldı? Yani Bu kitabı çok fazla kişi de görmedim ya çok fazla kişi de görmediğim bir kitap. Bu yüzden de merak ediyorum. Okuyanlar beğendi mi, beğenmedi mi? Ne düşünüyorsunuz bu kitap hakkında? Eğer okuduysanız mutlaka yorumlara yazın. Son olarak artık sona geldik. Bir serimiz var. Çok meşhur bir yazarın çok meşhur bir serisi var. Şöyle göstereyim. Sihrin Tonları serisinin ben kitapları göstereceğim. Sihrin En Koyu Tonu V. Schwab'den ilk kitap. İkincisi Gölgede Bir Buluşma. Üçüncüsü de Işığın Işığın Büyüsü. Çok övülen, çok beğenilen bir seri. Benim de çok beğenerek takip ettiğim kitap bir kitap hesabı var. Onun da çok önerdiği bir seri. Yani yazarı çok seviyor o. Yazarı çok sevdiği için bütün yazarın bütün kitaplarını öneriyor ama bu özellikle yazarın bu serisini de çok seviyor. Bu yüzden bunu da okumayı istiyorum. Bu kitapla ilgili tek bir sıkıntım var. Yani siz de fark etmişsinizdir. iki ve üç yazıyor. bir yazmıyor. Yani Pegasus neden yapıyorsun bunu? Şuraya bir yazmak çok mu zordu? Yani şunu, şu yazıyı bir tık daha alta alıp şuraya bir yazmak çok mu zordu? Son olarak göstermek istediğim e, seri de Sihrin Tonları serisiydi. Benim iki bin yirmi beş bitmeden e, sonbahar, kış aylarında okumak istediğim kitaplar bunlardı. Epey kitap gösterdim. Bunların arasında eğer okuduklarınız varsa mutlaka olumlu ya da olumsuz e, yorumlarınızı yazmayı unutmayın. O kitapları öne çekebilirim sizin yorumlarınıza göre. Gerçekten çok merak ettiğim kitaplar hepsi. Birçoğu zaten yıllar önce aldığım ve kitaplığımda duran ama bir türlü elimin gitmediği kitaplardı. Onları da biraz öne çekmek istedim açıkçası. Benim okumak istediğim kitaplar bunlardı. Siz iki bin yirmi beş bitmeden kitaplığınızda okumak istediğiniz e, kitaplar hangileri yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi yorumlarınızı eksik etmezseniz, özellikle gösterdiğim kitaplarla ilgili yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Beni katıldan da desteklemek isterseniz oraya da beklerim sizi. Kendinize iyi bakın ve kitap okuyun.